Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni konseptimizin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün artık oyun videosu gelmeyecek. Bugün gelmeyecek arkadaşlar. Diğer günler 3 video gelecek. Bir ders videosu, 2 de oyun videosu gelecek arkadaşlar. Zor olacak ama başarmak istiyorum. Oyun artık ders videosu, nasıl video çekilir, nasıl edit yapılır, nasıl thumbnail yapılır onları göstereceğim. İlk nasıl video çekilir onu göstereyim arkadaşlar. Fraps'tan nasıl video çekilir? Oh yeah, oh yeah, tamamdır. Fraps'tan nasıl video çekilir? Allah general olacak. Aşağıda açıklama kısmında full sürüm olarak linki aşağıda arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Full olduğunu anlamak istiyorsanız şuradan şu şeyi, şuradaki çevirdiğim şeyi görür. Şu şey işte bu full olduğunu gösterir. Bu adamın hotmail'i. Adamı iş teklifi gönderelim mi? Ya da boş ver. Tamam, oralara detaya girmeyeyim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şeyler. Fraps açtığınızda mini halde aynı şöyle bir ekranda açılır. Fraps Windows always on the top. Bunu derseniz de aynı böyle pencere olur. Aynı bu şekilde olur. Eğer bunu tıklarsanız aynı bu şeyi halta tıklarsanız bilgisayarınızı kapatırsınız, açarsınız, direkt karşınıza Fraps çıkar. Ben tavsiye etmiyorum. Şunların ne demek olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. FPS'e geçelim. Şunun ne demek olduğunu da bilmiyorum. Benchmarking hotkey. Sıcak şifre. Benim şeyim bu. Da boş ver arkadaşlar. Settings'ten FPS ayarlayın. FPS tavsiye ederim. Overlay. Bu videolarda sağ sol üstte, sağ aşağıda, sol altta, sağ üstte yaptığım böyle sayılar döner ya, sayılar çıkar böyle iniş çıkışta FPS sayılar çıkar. İşte onları ayarlayabilirsiniz ya da hiç yapmayabilirsiniz böyle buna tıklarsanız. Sol üstte veya sol altta veya sağ üstte, sağ aşağıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Geldik en önemli kısım. Buradan da nereye kaydedebilirsiniz onu gösteriyor. En önemli kısma geldik. Videoları neyle başlatacaksınız? F9'a basarak videoları başlatabilirsiniz arkadaşlar. F9'a basarak başlatabilirsiniz. Oyun videosunu açtınız. Video çekeceksiniz. Sağ sol üstte sarı bir sayılar dönüyor. Ona F9'a basarsanız kırmızıya döner ve artık kayıt başlamış olur. Videolarınızın kalitesini aşağıdan ayarlayabilirsiniz. Ben 60 FPS'te full size yaptım. Tavsiye ederim yapmanızı. Eğer bilgisayarınız iyi değilse 30 FPS yapabilirsiniz veya tam ortasını seçmek için 50 FPS olabilir. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hasta olmuşum veya çok konuştuğumdan oldu. Gelelim sağ tarafa. Arkadaşlar Önemli bir kısım. İsterseniz şuradan galiba buydu. Evet, bunu seçerek hem sesinizin kaydolmasını, hem oyunun sesini kaydolması, hem de bilgisayardaki sesleri kaydetmek için şu ikisine tıklayabilirsiniz. Ama şimdi siz oyunun sesini veya bir korku oyun çektiniz. Oyunun sesi çok çıktı, sizin sesiniz az çıktı. Bunlar tek bir dosya haline çıkıyor. Ve siz de bunu ya Vegas Pro, Premiere Pro, Adobe Premiere Pro veya Vegas Pro ile Camtasia ile düzeltemezsiniz, imkanı yok. Siz de kapak gibi ortada kalırsınız. Ah, elim acıdı bu arada. Evet. Tavsiye etmem. Ben böyle Audition'a ses... Evet arkadaşlar, öksürdüm. Bayağı gittik yani. Audition'a sesimi kaydediyorum arkadaşlar. Aynı böyle. Bu görüntüye aldanabilirsiniz arkadaşlar. İşte şu yukarıdaki şeylere göre sesimizi kaydediyoruz arkadaşlar. Evet, bunu alta alalım. Bu videonun detaylı şeyini daha sonra çekeceğim arkadaşlar. Eğer böyle kaydedebilirsiniz veya Audacity ile kaydedebilirsiniz. Şimdi Record Win 7 Sound veya Win 8 veya Win 8.1, Win 10 Sound diye. Ama burada Win 8.1 demesi gerekiyor çünkü benim bilgisayarım Windows 8. Onun demesi gerekiyordu. Hata yapmış bilgisayar veya Fraps falan. Onun sıkıntı değil. O oyun sesini hem de bilgisayardaki sesleri böyle fare tıkla böyle böyle tıklarsınız ya. Onu kaydeder. Evet, böyle işte. Şu alttakilerin ne demek olduğunu bilmiyorum. Ben tavsiye de etmiyorum. Böyle bunları böyle yapın arkadaşlar. Ben ne yaptıysam böyle böyle yapmanızı tavsiye ederim. Geldik şimdi screenshot. Bunu ne yapacaksınız? Neyinize yarayacak? İsterseniz ekran görüntüsünü almak istiyorsanız F10'a basabilirsiniz. F10'a. F10'a basarsanız o ekranın fotoğrafını alır arkadaşlar. Formatını JPG derseniz daha kaliteli olur. PNG olursanız da olabilir. Şunları tavsiye yani. Ben JPG dedim arkadaşlar. İşte böyleydi. Yaptıklarımı yaparsanız güzel bir şey olabilir yani. Size aydınlattıysam ne mutlu bana arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Ders videomuzdan sonuna gelelim. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Videolarımı paylaşarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenilerinize göre devam edeceğim. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli desteğim. Abone olmayı unutmayın. Çok çabuk gelişelim ve size daha güzel videolar hazırlayayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.